Elif. Kim o?
Ne o? Hepiniz cin görmüş gibi bakıyorsunuz. Yeni evime alışmaya geldim.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Senin burada ne işin var?
Burada derken benim evimden mi bahsediyorsun?
Yasal süre daha bitmedi. Bu eve istediğin zaman böyle giremezsin.
Bu ev benim tapulu malım. İstediğim gibi gezme, oturma, dolaşma hakkına sahibim.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun ya? Sabrımı mı sınıyorsun sen benim?
Selim bir dur. Dediğim gibi evime alışmaya çalışıyorum. Siz de yeni bir ev buluncaya kadar bir süre beraber yaşayacağız.
Bana bak.
Selim, işte tam da bunu yapmaya gelmiş. Ortalığı karıştırmaya. İstediğini verme şu kadına.
Sen nasıl bir insansın ya? Senin hiç mi utanman sıkılman yok?
Melekciğim, seninle aynı evde yaşamak nasip olmadı. Ama Aliye Hanım ve Selim bilirler benim ne kadar eğlenceli bir ev arkadaşı olduğumu. Değil mi Aliye Hanım?
Allah şu gün, şu saniye canımı alsaydı da seni karşıma çıkarmasaydı keşke. Seni bu eve gelin diye soktuğum güne lanet olsun. Nasıl da göremedim o musibet yüzünü. Meğer ne sinsi, ne zehirli bir yılanmışsın. Etrafına saçtığın zehirle evlatlarımın hayatını körelttin. Hırsın, ihtirasın doymak bilmedi. Sana ne söylesem faydası yok. Biliyorum. Ama şunu bil ki gün gelecek, bize yaptıklarının hesabını Allah katında vereceksin.
Edebiyatınızı kendi aranızda yapın siz. Benim başım ağrıyor. Odama çıkacağım. Gürültü yapmazsanız sevinirim.
Delirmiş bu kadın ya. Selim. Nereye gitti? Odama derken nereye kastetti o?
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Biraz önce yaşananların hepsi gerçekti. Oldu işte. Oldu. Sonunda en çok istediğim şeye kavuştum. Nihayet ait olduğun yere geri döndün. Bu evin tek sahibi sensin Arzu. Sen. Artık hiç olmadığın kadar güçlüsün. Evine hoş geldin.
Aa, resmen delirmiş ya bu kadın. Resmen Melek ablanın odasına girdi.
Utanmaz arlanmaz. Kalkmış bir de benim evim diyor.
Ya bu cesareti nereden alıyor bu kadın? Ya neyine güvenerek böyle davranıyor?
Onun bir şeye güvendiği falan yok. Bizi delirtmek istiyor. Hepsi bu. Ama o kadar kolay değil.
Abla, ya bu kadın senin odana yerleşiyor galiba.
Delirmiş mi bu kadın ya? Ne yapıyor?
Sabır güzel Mevlam, sabır.
Hayır vallahi aldı valizini öyle salına salına girdi odasına.
Ben şimdi göstereceğim ona.
Aa Selim dur nereye?
Bırak, haddini bildireceğim.
Ya Selim saçmalama, ne yapacaksın?
Gidip yaka paça dışarı atacağım onu. Bunu yapmaya hakkı yok. Bizim bu evde bir ay daha kalma hakkımız var.
Arzu bu evladım. Yasa kanun tanımaz, bilmiyor musun?
Bu yaptığı resmen haneye tecavüz. Tamam, ben bir şey yapamıyorum. Polis ararım, o zaman o halleder.
Ya Selim gözünü seveyim yapma böyle bir şey.
Ya abla niye duruyorum? Haklıyız diyorum. Niye hakkımızı aramıyoruz?
Ya Selim sen bu kadını tanımıyor musun? Bak sen şimdi eğer polis zoruyla falan onu buradan çıkartmaya kalkarsan sonra bizi rahat bırakmaz biliyorsun.
Ne olur. Bak sadece başımızı sokacak bir ev bulalım gidelim buradan lütfen.
Haklıyken susalım diyorsun yani, öyle mi?
Melek haklı oğlum. Hiçbirimizin onunla uğraşacak takatı kalmadı artık. Ha 3 gün önce ha 3 gün sonra ne fark eder ki?
Baya baya müsaade edelim o zaman. Yerleşsin buraya. Hatta akşam sofraya çağıralım. Beraber yemek yeriz, sohbet ederiz, olur mu?
Selim, tamam sakin ol.
Evladım, elimizden geldiğince hızlıca toparlanırız. Sen de evle hemen ilgilenirsin. Daha fazla tadımız kaçmadan gidelim buradan.
Peki anne. Peki tamam.